Hepinize merhaba arkadaşlar. Semih Baba Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün kupa kasıyoruz diyebilirim. 10 dakikalık bir video her zamanki gibi. Evet, şöyle bir vuruş yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve açıklamaya bir tane link koyacağım. Oraya abone olursanız sevinirim. Benim arkadaşımın kanalı yeni açtı. Marvel filmlerinin yani özetini, montajını falan değişik değişik şeyler yapıyor. Yani ben bayağı seviyorum. İzliyorum. O da yeni açtı. Bugün açtı. Ve iki tane videosu var. Birlikte. Yani çok izliyorum onlara. Siz de bence izlemenizi tavsiye ediyorum. İzleyebilirsiniz isterseniz. Siz de orada. Açıklamaya linki koyacağım ben. Abi o kanala abone olmayı ve bütün videolarına like atın yani. Beni seviyorsanız. Adamlar yalnız gol atmış ya. Attı yani. Ulti şov. Ulti şov. Tıttırıp. Hadi at artık Pem ya. Ya ben böyle şeylere çok kızıyorum. Yalnız ultim gitmedi benim yani. Hadi be, geriden gelip koltuğu öldürdüm. Altı altına bir de şey öldü. Daryl öldü. Ama canı biraz attım. Ama şey öldürdü. Ay. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Olmuyor. Dikey olarak gözüküyor. İnşallah şimdi olur. Denemelik bir tane yapmıştım. Olmuştu. İnşallah olur. İzleyin. Yalnız biz yenildik herhalde ya. Kupa kasacağımızı kupa yeni alıyoruz. Yani kupa alıyoruz derken kupa kaybediyoruz. Yenilme şov. Yedik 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 yedik. Böyle olmayacak abi ya. Bilmiyorum ben bir şey ya. Bilmiyorum ya.
Koltuğa girsem acaba? Alırım ya. Evet. Koltuğa girdik savaş topuna. Savaş topu aslında biraz kötü oynayabilirim bu haritada. Bir de onun adamla kalenin önünü açmak lazım ya. Buradan çok uğraşıyoruz. O yüzden Rico'yla da kalenin önünü açamadığımız için sıkıntı. Düştüm mapus dallarına. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Böyle video çekerken arkasına şarkı koyayım mı? Onu yorumlara yazın yani. Hadi atın artık ya. Gol atamıyorlar. Ben kodla nasıl gol atabilirim? Bula çekerken Rosa'yı öldürdüm. Bu büyük bir başarıdır. Ölsem. Ya şu taret beni öldürecek bak. Şu taret lanetli herhalde. Jesse'nin tareti. Beni sıkıştırdılar orada. Of Barley. Hadi be Barley. Hadi atarsın artık. Attı. Attı. Dur dur dur. Tarama ekibi. Hadi Barley be. Oo attı be. Helal. Helal olsun Barley. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bak 7 kişi olduk toplamda. Siz de gelebilirsiniz yani. Dur ya, kuzenim de gelsin, kuzenim. Gelir mi? Gelir mi bilmiyorum. Yok gelmedi. Belki davet eder, o benim kuzenim. Ay. Bu Tomar 7 lanetli diyenler lanetsiz bir adamların şansı varmış. Benim şanssızlığım tuttum.
Ama Crow nasıl çıkardıysam bilmiyorum yani. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Ya beni niye öldürüyorsun ya? Öldürmüyor beni ya. <laughs> Sanki TikTok çekiyoruz. <laughs> Adam bizi öldürmüyor diyor. Baksana Dynamike Barley saçma ya. Dynamike Barley abicim, bir de Colt. Al. Onlar da adamlar da El Primo bul. Bir de Dynamike. Yani daha ne olsun ki? Olmaz ki buradan işte. Hadi. Hadi lan. Atamayacak ki. Attı. Aferin. Bir üçü de birden gelse toplu katliam. Hop. Yalnız biz iki atıcı olmamıza rağmen yüreğimiz var yani. Ya bir git. Bir. Abi nasıl ya? Aynı pozisyon bize olsa kesin biz gol yerdik. Aynen hakikaten biz gol yerdik. Hadi daha devam bak hadi. Hadi. Hadi yemeyin. Abi ya nasıl? Ya ilginç pozisyon. Üç kişi biri tanıyor ama alamıyoruz. Niye? Çünkü bizde iki tane atıcı var. Bir tanemiz Colt. Bu da benim yani. Yok böyle bir şey. Oyunun hilesi işte. Niye bize El Primo vermedi mesela? Niye bize bunu vermedi? Oyunun hilesi. Ben şanssız bir insanım. Ben tam 753'üm ya. Yiyorsa atın golü. Hadi. Atabiliyor musunuz? Atamıyorsunuz. Atamazsınız o golü. İzin vermiyoruz. Uzatmalara gidecek bu maç ama gitmedi bile. Attı bizim adam. Hayırdır? Yıldız oyuncu benim. Semih Baba Gamer. Semih Baba Gamer. Gamer Game. Ha orada ödül almışım. 1500'ü geçmişim. Ama almadım ya. Bak yine Dynamike verdi. En azından El Primo verdi de iyi yani. Huhu. Huhu. Üçümüz de kalemizi atıyoruz yani onların kalesine. Ay. Neyse. Boşver.
Shelly ulti atmayı bilmiyormuş. Yani yanına yaklaşsam bana ulti atmaz gibi geliyor. Atacak ya da. Ha, kalesinin, bizim kalenin önünü açmak için. Yardım ekip geldi. Yardım ekibi. Yardım ekibi şu yapalım çünkü canım azdı. Ama bizim bu maçı çevir, sıkıntı yok. Hadi be Dynamike. O Thompson Dynamike. Gol. Neyse ultimi attım ya. Keşke yapmasaydım. Hepsini öldürürdüm şurada. Tıt. Tıt. Hayır, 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 hayır. Hayır. Dynamike vur. Dynamike vur. Dynamike. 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 Ve yine geliyorlar bunlar. Ha, tuttum ki, tuttum ki, tuttum ki. Ne oldu lan? Ağlayın. <gasps> Tamam, özür dilerim. Ama geliyorlar bunlar. Geliyorlar. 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 Hayır, hayır, yemedim ki. Oha. Harcadılar lan beni. Hadi lan Dynamike, sen onun hepsini alırsın. Bir ultiyle toplu katliam. Ya bir yardıma gelin ya. Çok kasıyor, neden ya? Biraz kasıyor ya. Neden acaba? Bu son maç olsun arkadaşlar. Çünkü uzadı video. Gol. Evet, gol attık ve görevi de bitirdik. Sizlerle. Bunu şöyle verdim Jesse Allah. Şunu yükselteyim ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Semih Baba Gamer kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.